Aslında hayat tamamen mucizelerle dolu. Her sabah yeni güne başlamak, günü bitirmek, gözlerimizi derin bir uykuya bırakıp ardından yeni günü hevesle, umutla açabilmek ve sonsuz mucizeleri görmeyi niyet ederek bu güzel olumlamaları hayatımıza aktive ediyoruz. Sadece benim söylediklerime kulak verin ve her şeyi çok uzaklara yönlendirin. Bu sözcükler en güzel mucizeleri gerçekleştirsinler. Bu mucizeye gereksinim varsa bu mucize gerçekleşsin. Çünkü inancın gücüyle imkansız olan imkanlı olur. Ben inanırsam inancım gerçek olur. Bu sözcükler senin gönlündeki mucizeyi gerçek kılsın. Kendi mucizeni yarat. Çünkü bu sözcükler doğrudur ve doğru sözcükler güçle doludurlar. Lütfen hayatın bolluk ve rahat bir kazanç içinde geçsin. Şimdi ve yaşamının son gününe kadar gümüşten pırıl pırıl bir dere yaşamına aksın. Sana neşe ve mutluluk getirsin. Dokunduğun her şey altın olsun ve her bir girişimin kolaylıkla ve tümüyle başarıyla sonuçlansın. Ve bollukla, bereketle hayatına aksın. İstediklerinin her birini yaşamda kaldığın uzun zaman içinde seni mutlu etsin. Yaşam sana tüm iyiliklerini tanıtsın. Yaşam sana inancının tatlı meyvelerini sunsun. Yaşam sana büyük zevkleri tadabilmen için ve bunları son günlerine kadar yaşayabilmek için büyük bağışlarda bulunsun. Çünkü sen yolunun üzerindeki herkesle paylaşan, herkese yardım eden ve bu davranışı ile kendisine verilen şansa layık birisin. Şu andan itibaren istediğin tüm hoşlukları tanıdın. Çünkü sen şu özdeyişin ateşli bir taraftarısın. Benzerlerime yapabileceğim bir iyilik varsa lütfen bunu hemen gerçekleştireyim. Çünkü bu yolda yalnızca bir kez geçeceğim. Bugünden itibaren tüm düşlerin kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gerçek oluyor. Ve biliyorsun ki bugünden itibaren her düşün ihtişamla gerçek oluyor. Ve her şeyin en güzelini hak ettiğini biliyor ve kabul ediyorsun. Evrendeki sonsuz sevgiyi, bolluğu ve bereketi kabul ediyorsun. Çünkü sen her şeyin en güzeline layıksın. Ve sevgiyle kal.